Evet, burası Atatürk'ün hocası Muallim Şemsi Efendi ismiyle ün bulan kişi. Esas ismi Şimon Zivi'dir. Bu Atatürk'ü yetiştirip ve bu milletin üzerine bela olarak göndermiştir. Burası da Bülbül Deresi Gizli Yahudiler yani Sabatayıcıların mezarlığı. Aşağı yukarı 8 bin metrekare üzerinde bulunuyor bu mezarlık. Sadece bu bölüm dışında kalan geri bölümler yani yüzde 15'i Osmanlıca yazılar yazıyor. Geri kalan kısmında ise Latince. Ve İslami mezarlara benzeyen hiçbir tarafı hemen hemen yok bunların.